Selamünaleyküm arkadaşlar. Pınarhisar Bıçak'tan herkese hayırlı günler, hayırlı cumalar. Yine bir abimizin berber makasını biledik. Şöyle spreyimizi de sıkalım. Testini yapalım. Umarım memnun kalır. Umarım gözüküyordur arkadaşlar. Bu pamuk. Ve bir diğer makasımız var. Bunu da deneyelim. Gayet yağlı olduğu için tutuyor biraz. Yani yapışıyor. Şöyle bakalım. Arkadaşlar pamuğu umarım gözüküyordur videoda. Pamuğu kestiğine göre saçları daha da güzel keseceğine inanıyorum. Bu makasımızın da şu tamponu bozulmuştu. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Elimde olan bir malzemeyle yaptım. Bunun da ortadaki contası aşınmıştı. Bunu da değiştirdim. Ve gayet de güzel. Umarım memnun kalır. 0538 845 39 39 Pınarhisar Bıçak. Pınarhisar Polis Karakolu'nun karşısındaki pasajın içindeyiz. Berber Sefer'in karşısı arkadaşlar. Telefondan bana ulaşabilirsiniz. Her türlü kesici aletlerinizi elimden geldiğince gayet iyi bilemeye çalışıyorum. Umarım memnun kalırsınız. Teşekkür ederim. Hayırlı cumalar.